Maltese cinsi köpeklerde dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Ee, beyaz bir köpek ırkı olduğu için göz temizliği çok önemli Maltese'lerde. Göz altlarındaki çapaklar eğer temizlenmezse zaman içinde gözlerde sararmaya yol açabiliyor. Onun için günlük olarak gözlerinin göz temizleme losyonlarıyla temizlenmesi, dikkatli bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Ee, onun dışında kulaklar düşük ve e, düşük olduğu için çok hava almıyor, kir birikebiliyor. Kulakların da gene kulak temizleme losyonuyla e, birkaç günde bir temizlenmesi gerekir. Temizlenmezse ilerleyen noktalarda enfeksiyona sebep olabilir. E, fazla tüy dökmeyen bir ırk ve uzun tüylü bir ırk. Daha da tüyleri çok daha da uzuyor, yerlere kadar iniyor. Eğer tüy bakımını yapabilecekseniz, her gün tarayabilecekseniz kuaföre gitmesine gerek yok. Ama her gün taramazsanız kıtıklaşır tüyleri. Kıtıklaşmayı yaşamamak için de çok dikkatli periyodik bakım yapamayacaksak kuaföre götürüp tüylerini kestirmemizde fayda var. Onun dışında küçük bir ırk olduğu için e, her gün sabah akşam dışarı çıkması zorunlu bir ırk değil. Evin içindeki koşuşturmaları enerjisini atmasına yeterli oluyor. Her gün sabah akşam dolaştırma zorunluluğumuz yok. Sahibine bağlı. Her köpek ırkı olduğu gibi bu da bol bol sevgi istiyor.